Arkadaşlar merhaba, Kilis Lisesi YouTube kanalına hoş geldiniz. dokuzuncu sınıf Türk Dili ve Edebiyatı dersi konularımızdan fiillere devam ediyoruz. Bugünkü konumuz fiillerle ilgili baba bir konu, fiilde yapı. Şimdi fiilde yapı konusu bir şema çizdim gördüğünüz üzere. Aslında çok zor, başlıkları detaylı olduğu için belki bileşik fiillerde biraz yorulabilirsiniz ama onun dışında çok zor bir konu değil ama kapsamlı bir konu. Bunu bilmeniz gerekmekte. Şimdi biz bütün sözcük türlerinde olduğu gibi fiilleri de üçe ayırırız. Basit fiil, türemiş fiil ve bileşik fiil olmak üzere. Aslında çok net. Basit fiilin ne olduğunu diğer sözcük türlerinden biliyorsunuz. Basit fiiller yapım eki almamış fiillerdir. Yani fiilin kök halinde kullanıldığı, çekim eki alabildiği ama yapım ekini alamadığı fiillere basit fiil diyoruz. Basit fiil dediğimiz zaman neler gelebilir aklımıza? İşte yapmak, gülmek, oturmak, sevmek, gelmek, delmek, işte ağlamak, e, bulmak, başarmak. Bunların hepsi basit fiildir. Yapım eki almadığı sürece bir problem yok. Peki çekim eki alabilir mi? Elbette ki alabilir. İstediği kadar alabilir. Mesela koştuysam dersem, bakın koştuysam ne var burada? Koşmak fiil, d görülen geçmiş zaman eki, koştuysam, S S A dilek şart, M de şahıs eki. Şuradaki Y de imek fiilinin ünlüyle bittiği için dönüşmüş hali. Ek fiil yani. Peki koştuysam çekim eki almış ama yapım eki var mı? Yok. Yapım eki yoksa net bir şekilde ne diyorum arkadaşlar? Basit fiildir diyorum. Çok uzatmaya, çok detaylandırmaya gerek görmüyorum. Hepinizin anladığını varsayarak türemiş fiillere geçiyorum. Arkadaşlar türemiş fiilde adı üzerinde türeyen fiil. Yani bir sözcüğün başka bir sözcükten türemesi, çoğalması, yani yapım ekiyle anlamına anlam katması demek. Yapım eki almış fiillere türemiş fiil diyoruz. Bu bir isim gövdesinden de fiile dönüşebilir. Bir fiilden de fiile dönüşebilir. Türü önemli değil. Sonuç eğer fiilse, yani yapım eki aldıktan sonraki gövde hali eğer fiilse biz buna türemiş fiil diyoruz. Mesela göz. Göz kelimesini düşünün. Şuraya yazayım hemen. Göz. Bakın gözlemek. L fiilini aldıktan sonra sonuç eğer türemiş mi?
Evet, ne diyorum arkadaşlar? Türemiş fiil diyorum. Mesela koşmaktan koşturmak, ağlamaktan ağlatmak, e, yapmaktan yaptırmak, e, görmekten görüşmek gibi. Bunların hepsi yapım eki. Eğer fiilimiz yapım eki aldıysa türemiş fiildir diyoruz. Geldik bileşik fiillere. Şimdi bileşik fiilleri konunun belki de en kapsamlı kısmı. Bileşik fiiller arkadaşlar üç başlıkta inceleniyor. Şöyle birazcık burayı ortalayalım ve devam edelim. Birinci bileşik fiil çeşidimiz yardımcı fiille oluşan bileşik fiiller. İkinci bileşik fiilimiz anlamca kaynaşmış bileşik fiiller. Üçüncü bileşik fiilimiz de kurallı bileşik fiiller. Şu kısma kadar bu videomuzda getireceğim. Kurallı bileşik fiilleri ikinci bir videoda anlatacağım. Çünkü kafanızın karışmasını ve konunun, videonun çok uzamasını istemiyorum. Şimdi yardımcı fiille oluşan bileşik fiillere geldiğimizde arkadaşlar konunun belki de en rahat anlayacağınız kısmı yardımcı fiille oluşan bileşik fiiller. Nasıldır formülü? Bir isimle bir fiilin birleştiği bileşik fiillerdir. Yani mesela ne diyorum? İşte hasta olmak. Hasta nedir arkadaşlar? İsim. Olmak yardımcı fiil. Hasta olmak bir kalıp yapı, anlamsal bir bütünlük e, oluşturmuş, anlamsal bir bütünlük içeriyor. Bir isimle bir yardımcı fiilin oluşturduğu bileşik fiil. İşte mutlu olmak, mesela oruç tutmak, namaz kılmak, hacca gitmek, işte kabul etmek, af etmek, kaybetmek. Bakın kaybetmek nedir? Şuraya yazalım mı? Şuraya yazalım. Kayıp artı etmek kalıp yapısı değil mi? Kayıp ve etmek kelimeleri birleşince e, ortaya kaybetmek e, çıkmış. Bir ünlü düşmesi var. P B'ye dönüşmüş, yumuşama olmuş. E, ses olayı gerçekleştiği için de nasıl yazılır? Bitişik yazılır. Şu şekilde yazılır. Eğer iki kelime birleşirken ses olayı varsa bitişik yazılırlar. Ses olayı yoksa ayrı yazılırlar. Bu da yazım kurallarında bir mevzu, ayrıca bir başlık. Biz şunu bilelim. Bir isimle bir fiil bir araya geldiği zaman ortaya yardımcı fiille oluşan bileşik fiil çıkar ve eğer ses olayı olduysa bitişik, ses olayı olmadıysa da ayrı yazılır. Buraya kadar anlaşıldı. Geldik ikinci başlığımıza. Bileşik fiillerdeki ikinci başlığımız anlamca kaynaşmış bileşik fiiller. Şimdi arkadaşlar anlamca kaynaşmış bileşik fiillerde bir başlığımız var. Büyükçe bir başlık. Bu deyimler. Deyimler bizim anlamca kaynaşmış bileşik fiillerimizi oluşturuyor. İşte göze girmek, gözden düşmek, karnı zil çalmak, kulağına küpe olmak, ondan sonra ocağına incir ağacı dikmek, gözü ısırmak, elden ayaktan düşmek gibi E, bunlar mesela elden ayaktan düşmek, el, ayak ve düş. Üç kelimeden oluşmuş. Diğerleri isim ama son kelimesi fiil olduğu için ne diyorum? Anlamca kaynaşmış bileşik fiiller diyorum. Size sorduklarında deyimin tamamını kapsayacak şekilde bulacaksınız ve diyeceksiniz ki bu anlamca kaynaşmış bileşik fiil. Bazı kaynaklarda anlamca kalıplaşmış bileşik fiil olarak da geçer. Şimdi asıl büyük çoğunluğunu anlamca kaynaşmış bileşik fiillerin elbette ki deyimler oluşturuyor. Ama birkaç tane fiil var. Mesela işte başvurmak, öngörmek, varsaymak, vazgeçmek gibi. Bu fiiller de kendileri artık kelimeler tamamen anlamından sıyrılıp bir araya geldiği için bunlar da deyimler gibi anlamca kaynaşmış bileşik fiil grubunun içerisinde kabul edilmekte. Mesela işte daire almak için konut kredisine başvuracağız. Başvurmak nedir orada artık? Ee, anlamca kaynaşmış bileşik fiildir diyeceksiniz. Arkadaşlar bileşik fiiller videomuzun birinci kısmını tamamladık. Basit türemiş ve bileşik fiil dedik. Son videomuzda fiillerle ilgili kurallı bileşik fiilleri işleyeceğiz. Hepinize başarılı ve sağlıklı günler diliyorum.